Abi.
Yazın demiş de.
Geldim.
Banıl abi kim lan?
Ba Bandı.
Bındal abi.
Bunlar.
Ya ben gelince ortalık nasıl neşelendi ya şuna bak.
Ya Ferhat abi vallahi kralsın.
Ferhat abiye davet atın şeye, odaya. Ha geldi mi?
Bilmiyorum ki gel.
Yiğit mi yok? Yiğit yok şu an. Yiğit'i çağırın.
Ben buradayım, ben buradayım. Ben game over'dayım.
Ha tamam, game over sensin. Kim yok? Fatih abim yok. Fatih abi çağırın.
Fatih abiye davet.
La Ahmet şu
Bayram şu filo davet at.
çarı
VTTR'ye gel.
Hangi filoya?
VTTR'ye.
Bekleyin bir saniye ya.
ben.
Gel, bekleyin.
Bir kişi mi adam eksiğimiz kaldı?
Ha, bir kişi kaldı. Hadi bir kişiyi de sen bul yiğidim.
Bir kişi adam.
Geliyorum, geliyorum. Filo maçı mı gireceğiz? Bir saniye.
Evet. Şey ne yaptı ya?
Keşke daha önce deseydiniz ya.
Berkay ne yaptı Yiğit?
O onun bilgisayarı sürekli hata mata veriyor. O gelemeyecek muhtemelen ya.
Yazsan ona bir. Ne oldu de test yaptırmıştım ona bir.
Gitmiş Hantey Mantey sitelerine kaydolmuş yine.
Allah. Virüs bulaştırmışlar.
Şaka yapıyorum ya. Neden ben de
Donanımsal bir problem vardı.